Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could.
Stop waiting for life to be easy. Stop hoping for somebody to save you. You don't need another person lying to you. Things don't all add up. Face some hard facts and you could have an incredible life.
Anadolu'da bir laf var. Diyor ki çay harda pişer, yiğit darda pişer. Yani darda olmak, zorda olmak insanı besleyen bir şey. Ben hayatımda belki 100 tane kişisel gelişim kitabı okudum. Çok kitap okudum. Ben babamı evde her zaman okurken gördüm. İşe başlarken güzel bakacaksın, güzel göreceksin ve sonuçları güzel olacak. Hani nasıl başlarsa öyle giderdi. Ya bir insan bir işe mesela batmak için girer mi? Rabbi bana bir dükkan, bir iş yeri nasip edersen ben gecelere kadar çalışacağım. Nasip oldu, gecelere kadar çalıştım. Sabahlara kadar çalıştım. Abimlerin 3 hafta eve gitmediğini biliyorum. Müşteri bizden mal olmuyor. Abi ikna et. Gerekirse var ya müşteri patron sabah 9'da mı dükkana geliyor? Git döşeğini yastığını o dükkanın önüne ser. Patron dükkana geldiği zaman seni görsün.